Çınar hadi anneciğim. Ne yapacağız anneciğim? Ha öyle mi yüzeceğiz?
Evet.
Tamam, tamam anneciğim. Hadi git şimdi. Babaya yetiş, koş. Koş koş koş.
Baba diyor.
Buradan giriş yapacağız şimdi, tamam mı?
Evet.
Buradan giriş yapacağız. Bekle, bekle. Çınar hadi anneciğim. Giriyoruz. Hadi. Hadi bakalım. Girişimizi yapalım. Çınar gel, babayı bekleyeceğiz. Gel baba, baba gel gel gel. Çınar hadi anneciğim geziyoruz. Bakalım neler varmış burada. Bakalım mı? Aa, hadi gel gezelim biraz. Şapkanı tak, şapkanı.
Ya buradan gideceğiz ya. Kaydıraklar var burada. Gel. Gel burada kaydırak.
Çınar kaydırağa bak, çok güzel anneciğim. Gördün mü? Mantardan sular akıyor. Şimdi şöyle bir gezelim. Neler varmış bakalım.
Anneyi takip et. Anne başka oldu götürecek seni.
Başka havuz var orada, gel. Evet anneciğim, başka havuz var. Hadi git. Kediler de varmış, biliyor musun? Kedi de varmış anneciğim. <laughs> Burası yetişkin havuzu. Çınar.
Gel oğlum.
Gel, bir tane daha çocuk havuzu varmış. Oraya gideceğiz, tamam mı? <laughs> Koş koş. Sanırım bu yetişkin havuzu. Aa. Ahtapot var orada, gel. Ahtapot var anneciğim.
Köprüden geçeceğiz anneciğim. Hadi anneciğim babayı takip et.
El salla oğlum anneye. Zebrayı da bırak.
<laughs> Aa, çocuk havuzu, hadi gir gir. Çınar gir içine. Havuza girdi Çınar. Derinleşiyor orada yalnız. Anneciğim orada kal, tamam mı? Fazla ilerleme. Ouch. <laughs> Hadi gel, çocuk havuzuna gidiyoruz.
Kaydırağa gideceğiz, gel. Burada kaydırak var.
Gel buraya.
Kaydırak var orada.
Gel anneciğim. Çınar geliyor, Çınar geliyor. Ay. Gel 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 Çınar gel. Gel anneciğim. Ha babası tut tut. Tut diyor Çınar.
Burada büyük kaydırak. Bu. Nasıl kayacağım bundan? Hadi burada bir şey var. Hoppa.
Anneciğim bana bak. Çınar bana bak anneciğim.
Hoppa. İşte bu. Şimdi buna gideceğiz. Evet.
Hadi çık anneciğim.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Gel Çınar gel. Buraya gel. Gel buraya gel. Bak buraya gel. Gel buraya gel.
<laughs> Ay oğlum içme o suyu, o su içilmez. Anneciğim hayır. Üstüne bas üstüne. Üstüne bas anneciğim. <laughs> Kaç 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 kaç.
Beni sokun evet.
Vur Çınar vur. Suyla vur anneciğim. Suyla vur. Çevir. Çevir anneciğim.
Buraya bana doğru çevir.
Çevir çevir çevir. Çevir oğlum. <gasps> Babayı ısladık. Çınar babayı ısladı. Isla anneciğim babayı. Ha, baba da Çınar'ı ısladı.
Sen geç şimdi oraya.
Sen geç şimdi.
Kayda göre ben sadece dinliyorum. Her tarafım ıslak.
Çınar. Anneciğim oradan su akıyor değil mi? Hadi gel gidelim. Hadi gidiyoruz. Aa, döküldü döküldü döküldü. Çınar hadi anneciğim. Üşüyorsun bak. Üşüdün. Çınar. Buradayım. Bay bay yap bana. Bay bay Çınar. <laughs> Çık anneciğim. Oo ne güzel. Yıkadık kaykayı. Allah gitti. Gitti. Hadi sen de kay. Sen de gel Çınar.
Böyle yüzüyor Çınar böyle.
Bakayım Çınar nasıl yüzüyor.
Böyle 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 yüzüyor Çınar.
Baba çizi. Baba çizi.
Çınar nasıl gol atıyorsun anneciğim, bakabilir miyim?
Gel at bir bakayım bana bir tane.
Gel. Hadi gel bakalım gel. Gel koş koş. Bakayım nasıl atıyorsun. Hadi koş.
Şunları yapayım
Wow! Aferin benim oğluma. Aferin.
Nasıl yapıyorsun?
Hadi bakalım bir tane daha at.
Hazır mısın?
Aa, gol! <laughs> Oğlum topu kurtarman lazımdı. Olmadı. Hadi bakalım bak burada kaykay var. Burada tırmanma var. Anneciğim sen oraya çıkma ama tamam mı? Sen düşersin. Şöyle bakalım. Çok güzel. Çınar buna binmek ister misin oğlum? Gel bakayım. Gördün mü? Diğer taraftan bin anneciğim. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. Ayaklarını koy oraya. Ay çok güzelmiş bu. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş. Anneciğim baksana. Burada bir sürü kapı var bak. Gördün mü? Bu kapıların arkasında neler var bakalım mı senle? Hadi gel koş koş. Burası. Bak gir bakayım anneciğim ne varmış. Gir. Wow Çınar. Bak. Top arabası var. Aa, çok güzel. Hadi kay bakayım. Kay anneciğim. Ay kaymıyor. <laughs> Çünkü şortumuz yok. Biz havuzdan çıktık. Orada cuk cuk yüzdük. Çınar'ın üstünü değiştirdik. Sıcak olduğu için sadece atlet giydirdik. Çünkü sonra yine tekrar havuza gireceğiz. Ama kaykaydan kayamıyoruz. Kayamıyoruz. Çınar balonları gördün mü? Bak bak bir sürü balon var. Bir sürü balon var anneciğim. Hadi kaydır bakayım balonu. Hadi anneciğim toplar nerede? Bak bakayım. Sen topu kaydırdın mı? Ben görmedim. Kaçırdım orayı. Çınar bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Bak burada ne var? Ay yavaş yavaş Çınar düştü. Dikkat et tamam mı? Bu neymiş ya? Bu hangi hayvan? Yavaş. Şimdi zıplayacağız tamam mı? Hadi gel gel. Gel gel. Gel. Çok güzelmiş bu ya. Ay bak arkadaş burada oyunları oynuyor. Allah <laughs> beraber düştüler. <laughs> Beraber düştüler.
Ay yavaş, dikkat et anneciğim, dikkat et ne olur. Dikkat et, tamam mı? Ha? Evet. Bak başka neler varmış. Bir daha düştü Çınar. Bak burada küçücük sandalyeler var Çınar. Senin kadar küçük. Gördün mü? Peki bu oyuncaklara bakalım mı? Burada neler varmış? Ay bir sürü meyve, sebze, yemek, tabak, çanak var burada. Allah, burada neler oynanmaz ki. Evet, çatal. Çok güzel. Anneciğim bak Lego da var. Gördün mü? Çınar bence şimdi ne yapalım biliyor musun? Diğer kapıların arkasında da oyunlar varmış. Onlara da bakalım mı? Ben çok merak ediyorum. Hadi gel gidelim. Sıradaki kapıya git. Hadi. Bakalım neler varmış. Yavaş, dikkat et ama. Aa, hadi gir içine. Wow. Çok güzel. Çınar. Ay burası çok güzelmiş ya. Biz buraya hep gelelim. Ne kadar güzel. Vay be Çınar, çok şanslısın ha. Havuzda yüz yüz yüz. Sonra gel burada oyun oyna. Sıradaki kapıda ne var? Gel bakalım. Vay, uyku odası. Işık açalım. Aç sen aç. Çınar buraya daha önce geldiği için ezberledi. Gel anneciğim buraya bak. Yataklara bir bak. Koş. Hangisini istersin? Onu mu istersin? Piş piş yapmak ister misin? Evet, çok güzel. Ama bir tanesini seç. Hangisini seçmek isterdin? Burada çok güzel yataklar var. Burada çocuklar mışıl mışıl uyuyor. Evet anneciğim bak yastıklar balıktan, sana da böyle yastıklar alalım mı? İster misin? <laughs> Çınar bak burada ne var? Sallanan sandalye. Gördün mü? Hadi gel çıkalım. Başka neler varmış bakalım. Bak gemi var burada. Hadi bin. Dikkatli bin. Tamam mı anneciğim? Dikkatli dikkatli bin. Evet, dikkatli dikkatli bin. Hı hı. Dikkatli dikkatli bin. Birazcık daha ortaya gel anneciğim. Birazcık daha ortaya gel. Aa Çınar yağmur dansı başlamış. Hadi hemen üstümüzü değiştirelim. Deniz bezimizi girelim, tamam mı? Hadi bay bay yap, biz şimdi yağmur dansına gidiyoruz. Orada görüşürüz. Bay bay.
Hadi koş git. Git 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 git.
Ağrıyor biraz ama ne?
Koş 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 Çınar koş.
Zumba başlamadan önce ben DJ dediğimde siz de müzik diye bağırıyorsunuz. DJ! Böyle devam edemeyiz. Guys, we can't keep going like this. More louder, please. Bir de arka tarafı öne alabilir miyim?
Tamam.
DJ! DJ!
Ay çocuğum ya şaşkın çocuklar. Alkışla anneciğim alkışla. Aferin sana. Alkışla oğlum. Çınar oraya geç anneciğim.
Wow!
Arkadaşının yanına gidecek.
Şunları çok sevdi. Onları taklidini yapıyor sürekli. Baksana bak bak.
Bak Zeynep ıslanmıyor, tut arkasını.
Çınar, uykun mu geldi anneciğim? Bana bak bakayım. Aa! Çınar'ın uykusu gelmiş. Biz böyle manzaraya karşı yattık. Babamızı bekliyoruz. Bakalım neredeymiş? Hangisinden gelecek acaba Çınar? Aa geldi. Biz seni burada bekliyorduk ya.
Botla geldim. Sizi neden çıkardılar oğlum oradan?
Buradan mı kayacaksınız? Hadi kayın.
Нет головой. Нет, нет, нет головой. Нет, давай я
Ver bana bir şey. Ver bana bir şey. Başka yerden atla. Yap oğlum.
Çınar Paşa.
Aferin, hadi bakalım gel. Hoppa! Aferin sana. Anneye okey yap. Evet yap anneye. Bir daha yap, olmadı. Bir daha yap anne.
Koş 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 Çınar. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 anneciğim çabuk çık.
Gel bak. Devam et. Kesin de kaymıyor herhalde.
Kayamadın mı Çınar?
Gel gel, ben tutuyorum seni, gel. Annesi tut.
Tuttum.
Evet gel Çınar.
Ah, oh.
Gel oradan da gel artık.
Kafamı vurdum.
Gel çabuk, abi geliyor. Çabuk gel gel.
Abi geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Tamam bir şey olmaz, gel abi. Hadi annesi gemiye kaydı. Ya da siz geçin bana.
Sen nereye? Buna mı bineceksin? Hadi bin bakalım. Hadi bin.
Aa, çok güzel kaydı Çınar.
<laughs>
Güzel kokuyor ya.